Biraz şey var yalnız, kayıt başladı ama
Herkese tabii.
ses gidip gelmede biraz yavaş oluyor, gecikme oluyor.
İnternet bağlantısıyla ilgili olabilir. Yani ben elimden geldiğince onu çözmeye çalışayım. Şu an bağlı gözüküyor ama
Bir dakika ben de bir bakayım da.
tabii.
Gözüküyor da hafif, bir dakika ben nereye? Benimkisi
Tabii.
geliyor mu ses?
Geliyor.
Ses geliyor mu?
Geliyor.
Ama şey yapıyorum siz, neyse yine bir gecikme oluyor ama çünkü siz söylüyorsunuz, sesiniz sonradan geliyor kulağıma. Neyse.
İnternet bağlantısı sanırım biraz sıkıntılı. O zaman başlıyorum.
Evet.
Herkese tekrar merhaba. Rektör Röportajları serimizin bugünkü yayınında MEF Üniversitesi Rektörü Sayın Muhammed Şahin'le birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz. Davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bizlere biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum size beni davet ettiğiniz için. Evet, ben 1965 Rize Pazar doğumlu. Köyümün de ismini veriyorum aslında. Sivritepe Köyü adı üstünde 40-45 derece eğimli bir köy. Tavuğun yuvarlandığı köy olarak bilinir köyüm. O köyde ilkokulu okudum. İşte orta lise, Pazar Ortaokulu ve Lisesi. 1987 yılında İstanbul Teknik'ten mezun oldum. Sonra İngiltere'ye gittim. Milli Eğitim Bakanlığı burslusu olarak master doktoramı da İngiltere'de yaptım. İşte University College London'la University of Newcastle'da. 94'te İTÜ'ye döndüm. 2008-2012 döneminde İTÜ rektörlüğü, 2013'ten bu yana da MEF Üniversitesi rektörlüğünü yürütüyorum.
Sizlerin de çok vaktini almadan hemen sorularımıza başlamak istiyoruz. Öncelikle MEF Üniversitesi eğitime online olarak devam etmekte mi ve online eğitim fakülte bazlı olarak bir değişiklik gösteriyor mu?
Şu anda tabii eğitim yok. Yaz dönemine girdik. Yaz okulları var. Pandemiyle birlikte tabii ki tam diğer üniversiteler gibi online eğitime geçtik. Üniversite olarak siz de biliyorsunuz UNIAR'ın araştırmasına göre online eğitim sürecini en iyi yöneten vakıf üniversiteleri arasında birinci olmuştuk. Bu tesadüfi değil. 6 yıllık bir geçmişimiz var. Dijital içeriği, yani dersin içeriğinin önceden öğrenciye dijital ortamda sunulması, derslerin ise daha aktif öğrenme ortamlarına dönüştürülmesi, buna uygun bir model kullanıyoruz. Bunun adı işte ters yüz eğitim, flip learning İngilizcesi. Son 3 yıldır da yapay zeka destekli dijital kaynakları derslerimize entegre etmiştik. Bu süreçte de onu gördük ki bu yapay zeka ve adaptive learning uyumlu dijital kaynakları kurumsal olarak kullanan tek üniversite olduğumuzu öğrendik. Pandemi, virüs gelmeden bir ay önce de işte arkadaşlar toplandık dekan rektör yardımcılarıyla. Dedi ki bu virüs öyle ya da böyle gelecek. Geç de gelse ülkemize gelecek. Geldiği gün üniversite olarak ne yapmamız gerekiyor? Ne yapacağız? Şimdiden hazırlığımızı yapmamız lazım. Tamam, bir dijital deneyimimiz var, flip learning deneyimimiz var, aktif öğrenme deneyimimiz var. Eksiğimiz var mı? Eksiğimizin öğretim üyelerinin online, canlı, işte internet üzerinde bu şekilde ders verme deneyimleri yok. Çünkü ihtiyaç duymadık hiç. O zaman dedi ki bu bir aylık süre içerisinde hocalarımızı tek tek eğitelim. Bölümler bazında, fakülteler bazında çalıştaylar düzenledik önce. Sonra hocalarımıza dedi ki siz yavaş yavaş böyle arada bir tane iki tane dersi deneme online yapmaya başlayın. Bir virüs gelmeden bir gün önce hazırlık okulumuza dedik ki salı çarşamba okula gelmeyin. Tamamen dersler online olacak. İngilizce hazırlık okulu için. Salı günü online eğitimi verdik. O gün tabii takip ettik. Sorunsuz bir şekilde o günü atlattık. O gece virüs geldi ülkeye. Ve ertesi günü saat 10'da öğrencilerimize duyuru yaptık. Okulları tatil ettik. MEF tatil. Hazırlık okulu online eğitimi durmadan devam edecek.
Fakülteler ise işte ilk pazartesi, o da sanırım 16 Mart'tı. 16 Mart'ta pazartesi tümden online eğitime geçiyor. Daha sonra yok bunu işte bir ay uzattı, tüm üniversiteler aynı anda geçsin diye. 24 Mart itibariyle biz tümden online'a geçtik. Şu anda dönem bitti. Şimdi bize final sınavları fazla yok. Bir de son 3 yıldır da derslerimizin %60-70'inin final sınavı yok. Çünkü proje bazlı eğitime geçmiştik biz. Yani ne demek? Hocaya diyoruz ki sınavlarla öğrenciyi ölçme değerlendirme işini sınavlarla yapma. Onun yerine proje ver. 14 hafta eğitim bir dönem. 14 haftaya yayılacak şekilde dönemlik proje. Dönem içinde tabii quiz yapabilirsin. Öğrenciyi başka şekilde ölçme değerlendirmeye tabi tutabilirsin. Dönem sonunda projesini sunsun. 3-4 hocanın önünde işte arkadaşlar da katılabilir. Dinleyici olarak bir sınıfta ya da açık bir alanda projesini sunsun, proje notu alsın. Dönem sonu genelde biz %30, %40'ın üzerine çıkmıyoruz katkısı. Dönem içinde aldığı notlar %60, %70. Yani amacımız dönem içinde çalıştırmak. Sadece işte finallere bir hafta 10 gün kala öğrenciler gece gündüz işte yatmadan uyumadan çalışıp işte sınavı geçmesinler. Çünkü geçince tamam sınavda geçebiliyor öğrenci ama öğrenme gerçekleşmemiş oluyor. O nedenle proje bazlı eğitime geçtik. Gelelim pandemiye, bunun faydası. Tabii o siz de takip ettiniz. Sosyal medyada işte üniversiteler sınavları yapamadılar. İşte kamerayı açın dendi, öğrenciler karşı çıktı. Bunların hiçbiri MEF'te olmadı. Bunun en büyük nedeni bizim zaten finalimiz fazla yoktu. Yani hukukta var tabii, hukukçular vazgeçmedi. Orada bile pandemi nedeniyle bazı derslerde proje ve ödeve dönüştürdüler. Ve konuşmamın başında söylediğim gibi Üniversite Araştırma Laboratuvarı'nın yaptığı öğrenciye sorarak yaptığı araştırmaya göre de vakıflar arasında birinci olduk. Online eğitim sürecini en iyi yöneten üniversite olarak.
Aslında size yöneltmek istediğimiz ikinci sorumuz, sizin üniversitenizin online eğitim geçmişi var mıydı? Fakat siz buna zaten çok güzel bir cevap verdiniz.
Valla ses gitti.
Ses yok.
Duyabiliyor musunuz şu an?
Canım, beni duyuyor musunuz?
Ben duyabiliyorum.
Ben sizi duymuyorum. <laughs> İlginç. Nasıl yapacağız?
Şu an geliyor mu sesim?
Yani hiçbir yeri de işaretlemedik ama bakıyorum her şey açık.
Şu an duyabiliyor musunuz?
Duymuyorum.
Sesi açıp kapadım ama.
Yok.
Hala gelmedi mi?
Duyuyorsunuz beni. Evet ama ben sizi duymuyorum.
Ben duyuyorum.
Yok vallahi hiç ses gelmiyor. Mikrofon her şey açık.
Nasıl? Hala gelmiyor mu?
Canım kötü bir şey. Duymuyorum. Hiçbir şey duymuyorum. Ne yapalım? Aç kapa mı yapalım? <laughs> Nasıl olsa sonradan şey yapacaksınız.
Olur. Hı hı.
Aç kapa yapıyoruz.
Tamam.